De yer alıyor.
Anne Çocuk Eğitim Vakfı ve Eğitim Reformu Girişimi erken çocukluk eğitimini inceledi ve bir rapor hazırladı. Rapor, anaokulunda okullaşma oranı 2011-2012 eğitim öğretim yılında %67 iken 2014-2015 eğitim öğretim yılında bu oranın %53'e gerilediğini dile getiriyor. Peki anaokulunda okullaşma niye düştü ve nasıl artırılır? Yanıtı haberimizde.
4+4+4 sistemine geçişle birlikte bu oranda bir gerileme var ve bu oran tekrar yükselmeye başladı. Ancak eski yıllardaki oranı hala yakalayabilmiş değil Türkiye.
Atıf yapılan Anne Çocuk Eğitim Vakfı ve Eğitim Reformu Girişimi tarafından hazırlanan Her Çocuğa Eşit Fırsat, Türkiye'de Erken Çocukluk Eğitiminin Durumu ve Önerileri konulu rapor. 17 sayfalık raporda 2011-2012 eğitim öğretim yılında %67 olan 5 yaş okullulaşma oranı 4+4+4 sonrasında 2014-2015 eğitim öğretim yılında %53.8'e geriledi deniliyor. Yani her 10 çocuktan 4'ü, diğer bir deyişle 360 bin çocuk 2015-2016 eğitim öğretim döneminde okul öncesi eğitim almadan ilkokula başladı. Tabii raporda bunların nedenlerine de yer verildi. Ailelerin %35'i çocuklarının okul öncesi eğitim almadığını söylüyor. Onlara göre okulun eve uzaklığı ve ücretlerin yüksekliği en önemli sebeplerden. Buna rağmen bazı ailelerde yine de çocuğumu okula gönderirim diyor.
Fiyat açısından yüksek. Uzağa göndermem.
Evinize de yakın bir anaokulu yok diyelim. Yine de gönderir misiniz?
Gönderirim.
Okul uzaklığı çok fazla şey değil, sorun değil çünkü artık servis imkanları var ve gönderirim yani.
İl bazında 2013 yılı sonunda 4-5 yaş grubunda %55 okullulaşma hedefi sadece Amasya, Hatay ve Tunceli'de gerçekleşti. Hakkari'de bu oran %19.9, Mardin'de %27.5, İstanbul'da ise %28.4'te kaldı.
Bir hedef konulacaksa bu hedefin aslında 5 yaş grubu için %100 olması gerekiyor. 2019 için bakanlığın 4-5 yaş grubu için koyduğu hedef %70. Şu an bu %43 düzeyinde. Dolayısıyla yapılacak çok şey var.
Peki okullulaşma oranı nasıl artırılır? Eğitim Reformu girişiminin önerileri var.
Zorunlu ve tamamen ücretsiz bir okul öncesi eğitime ihtiyacı var Türkiye'nin. Öğretmenleri güçlendirmemiz ve desteklememiz önemli. Aile bütün bu sürecin bir parçası olmalı. Bunlara eşlik etmesi gereken de erişilebilir, çeşitlendirilmiş erken çocukluk ve bakım hizmetleri.
Türkiye'nin ilk çocuk izleme masası İstanbul Bakırköy'de kuruldu.